Okulumuz motorlu teknoloji, motorlu araçlar teknolojisi alanı öğrencilerinin uygulamalı eğitimlerini e, araç üzerinde yapmaları için başlatmış olduğumuz bir proje. E, kışlık, yazlık değişimi, yazında yazlık kışlık değişimini araçlarda burada yapmaktayız. Kitaptan öğrencilerimize de e, öğrencilerimize harçlık olarak e, ücretler verilmekte. E, hem de uygulamalı eğitimlerini burada görmekteler.
Ağırlıkları alıyoruz. Ağırlıkları çıkartıyorsunuz. Bak, ikisini sağ, evet, ikisini de. Tamam. Kaç, otuz lira.
Öbür taraf çarp. Öbür taraf çarp. Ağzını sök. Tam merkezini bul bakayım. Az sağ, sağ. Farklı noktalarda eğiklik var demek ki anahtar.
İleride ye- şey yapacağım işleri burada hem erken yaşta öğreniyorum hem de bazı kişilerin ihtiyaçlarını geçiriyorum. Hem a- maaş da veriyor. Yani maaş değil de ücret de veriyorlar ufak da olsa. Hem ileride yapacağım işlerimi de burada yapıyorum. En azından tecrübe kazanmış oluyorum.
Ee, İsmet Hocam var. Ama yanındaki öğrenciler de olsun.
Birkaç dönemdir, yani burası bu hizmet vermeye başladığından beri sürekli buraya geliyorum. Ee, piyasadaki iş yerleri bayağı yoğun oluyor. Randevu alma güçlüğü de oluyor. Burası bir nebze daha sakin. Aynı zamanda okul olduğu için öğrencilerin yetişmesi açısından, yani pratiklerin artması açısından da bir katkımız olsun diye. Ayrıca işte vereceğimiz ücret karşılığında da e, bir, bir şekilde hem okula katkı hem öğrencilerin harçlığına katkı olması için burayı tercih ediyorum. Memnunum. Evet, dört dörtlük bir hizmet bence yani.
Normal tork. Lastik normal tork güzel. Yoksa yolda kaldı adamlar. Havayı sıktığın zaman bu sefer sen ne olursa
Burada öğrencilerimize vermiş olduğumuz teorik, teorik eğitimleri e, döner sermaye kapsamında pratiğe dönüştürme fırsatı yakalıyoruz. Okul idaresinin desteğiyle. E, çalışmalarımızda genelde öğrencilerimizin müşteri karşılama, işte beşeri ilişkileri geliştirme, motor becerilerini geliştirme ve aynı zamanda e, az da olsa bir harçlık kazanma konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun dışında tabii ki sadece lastik sökme takma yapmıyoruz. Arıza ışığı söndürme, işte fren bakımı, ön düzen, e, araç muayenesi, ön periyodik bakımları vesaire iş ve işlemleri de yapıyoruz. Sadece sıkıntımız personel açısından biraz sıkıntımız var. Tek teknisyen ve üç öğretmenle çalışma yapmaya çalışıyoruz. E, çalışmalarımızı bundan sonraki bölümlerde de devam ettirmeyi düşünüyoruz.